Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle döner tekme çalışacağız. Yani diğer adı spinning hook kick. Döner tekme atmak için yapmamız gereken ısınma hareketlerinden başlayıp adım adım döner tekmenin nasıl atılacağını göstereceğim size. Basit bir şekilde ama çok etkili bir şekilde yapacağız bunu. Hazırsanız başlayalım hadi. Öncelikle yapmamız gereken ilk hareketlerden birisi torbada veya duvarda ellerimizi sabit bir şekilde koyup yan tekme pozisyonunda ısınmaya başlamak. Bu. Yerdeki ayağım ve tekme attığım ayağımın dümdüz olması gerekiyor. Dizlerinizi kırmadan. Sağa, sola on beş yirmi tane bunu yaptıktan sonra ikinci yapmamız gereken ve döner tekmenin en temel tekniklerinden birisi olan çengel tekme tekniği. Tekrardan torbayı tutabilirsiniz veya duvara yaslanabilirsiniz. Bir, dizinizi çektiniz, uzattım, kırdım, çektim. Uzattım, kırdım, çektim. Burada dikkat etmeniz gereken, şuradan gösterecek olursam, uzattınız, çektiniz, arkaya doğru. Burada en önemli olan şeylerden birisi diz. Yani dizinizi çektiniz, tekmeyi vurduğunuzda dümdüz oldu, kırdınız, tekrardan geriye doğru çektiniz. Dizi çektim, tekmeyi attım, dizimi arkaya doğru kırıp geri çektim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yapmamız gereken bir diğer ısınma hareketi ise twist. Ellerimizi yukarı omuz altında kaldırdık. Sağdan, soldan dönüş. Sağdan, soldan, sağdan, soldan bu. bir, iki, bir. Döndüğümüz yöndeki ayak parmak ucuna kalkacak şekilde. bir, iki. Bu ısınmaları yaptıysak adım adım döner tekmeye başlayalım. Öncelikle döner tekmede sağ ayak için gösteriyorum. Sağ döner tekme atacağım. En önemli nokta ilk attığımız adım. Sol adımımı sağ kırk beşe doğru atacağım. Ve sağ kırk beşe attığım adımda ayak parmak ucum arkaya bakması lazım ki kalçam rahat bir şekilde dönebilsin. Yani bir, bir. Bakın ayak parmak ucunda. bir. Bu. İkinci önemli şey bir, iki. Az önce twist hareketinde yaptığımız gibi dirseklerim yukarıda, kalçam döndü. Vuracağım noktaya, hedefe bakıyorum. bir, iki. Bir daha yapalım. bir, iki. Yapalım. Bakın ayaklarıma. bir, iki. İkisi de döndü. Dirseklerim yukarıda. Vuracağım noktaya omuzumun üzerinden bakıyorum. Şimdi buna üçüncü adım ekleyecek olursak bir, iki. Burada dizimi çekmem gerekiyor. Dizimizi nasıl çekeceğiz? En çok yapılan hatalardan birisi bir, iki yapıp dizi burada çekmek. Dizimizi önde değil, tam tersine vuracağımız noktaya doğru geriye doğru çekmemiz lazım. Adımımı attım. Kalça rotasyonumu verdim. Dizimi geriye doğru çektim. Vücuduma bakın. Vücut çok hafif geriye doğru yatacak şekilde. bir, iki, üç. Bu. Vücudum geriye yattı. Ayak tabanım karşı tarafı rakibi gösterecek şekilde. bir, iki, üç. Şimdi hadi tekme ekleyelim. Tekmeyi nasıl ekleyeceğiz? Az önce ısınma hareketinde yaptığımız çengel tekmenin aynısı. Sadece bunu dönerek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve çektim tekrar geriye. bir, iki, üç, dört. Çektik. Ağır çekimde ve akıcı yapacağım. bir, iki, üç, dört. Yani bu açıda gösterecek olursam bir, iki, üç, dört. Go. Torbada gösterecek olursam bir, iki, rakibimi gördüm. üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ve çektim. En baştan toplayacak olursak. İlk adım neydi? Ayak sağ kırk beşe baktı. İkinci adım neydi? Kalça rotasyonu vuracağım yere omuzun üzerinden baktım. Üçüncü adım dizimi çektim. Dördüncü adım tekmemi uzattım. Ve tekrardan dart pozisyonuna geçtim. Hani bir, iki, üç, dört. Tekrardan torbada yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde kısa eğitim videoları gelmeye devam edecek. Yapmamı istediğiniz başka teknikler, başka tekmeler varsa yorumlara yazın. Videolar gelsin. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.